Mini, mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, mani, yeni şeyler görmeye. Her an, her gün kucak açar hayat bize. Gelin, yaşayın, içimizde neşeyle.
Büyük final. Teşekkür ederim Yumak. Evet, bugün büyük gün. Final maçım var. Rakibim çok ama çok güçlü. Geçen sene o şampiyon olmuştu. Haklısın Yumak. Elimden geleni yapacağım.
Günaydın ablacığım. Sütün hazır.
Mutlu, canım kardeşim. Teşekkür ederim.
<laughs> Ekmekler de burada.
Omletimiz de hazır.
Anneciğim, babacığım, Mutlu. Yumağım, desteğiniz için teşekkür ederim.
<laughs> Bir şey yapmadık kızım.
Evet, daha turnuvaya gideceğiz.
Senin için yazdığımız tezahürat şarkısını söyleyeceğiz. Neşe neşe raketiyle büyük büyük finalde alacak kupayı eliyle. Neşe neşe raketiyle büyük finalde.
Ya yenilirsem, ya kupayı alamazsam?
Hiç fark etmez kızım. Sen yine bizim şampiyonumuz olacaksın.
İyi ki böyle güzel bir aileye sahibim. Çok teşekkür ederim.
Oo, gel bakalım buraya.
Ben de sarılmak istiyorum.
Ah canlarım benim.
Rahat ol Neşe. Çok çalıştın. Ben bugün başarılı olacağına eminim.
Rakibim çok güçlü ama. Geçen sene o şampiyon olmuştu.
Evet ama bu sene sen varsın. Ve sen de çok iyisin.
Abla, bakın kim geliyor.
Merhaba Neşe.
Merhaba Gülçin.
Seni şimdiden tebrik ederim. Bence büyük bir iş başardın.
Ha? Öyle mi?
Ben büyük finale çıkabilmek için 2 yıl çalışmıştım. Sense ilk senende büyük finaldesin.
Teşekkür ederim Gülçin.
Yani yenilsen bile sakın üzülme. Bu bile sonuçta büyük bir başarı.
Ablamın yenileceğini de nereden çıkardın? Benim ablam. Aa, aa.
Neler oluyor?
Abla!
Olamaz. Ne yapacağız şimdi?
Dünyadan aya, dünyadan aya. Neşe ve Gülçin şapalatlar tarafından yakalandı. Sesimi duyan var mı? Mini, Mani, orada mısınız?
Duymuyorlar.
Neler olmuş burada? Mani! Mani kalk!
Ne oluyor Mini? Niye uyandırdın beni?
Mani etrafına bak!
<gasps> Neler olmuş burada?
Şapalatların işi bu.
Bugün Neşe'nin maçı vardı.
Neşe!
Neşe!
Bırakın bizi!
Tüm bunlar bir rüya olmalı. Sadece bir rüya.
Tak madalyonu boynuna. Ah, olmuyor. Bu ışınlar izin vermiyor. Heh, topum dışarı çıktı. Gülçin, buradan çıkmak istiyor musun?
Buradan çıkıp final maçına yetişmek istiyorum.
O halde şu kırmızı düğmeye topla vurmamız gerekiyor.
Kolay iş. Ah! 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 Ah!
Toplarımızı idareli kullanmalıyız Gülçin.
Ah! Ah! Olamaz!
Bu son fırsatımız.
İyice odaklan Neşe. Ona vurduğunu hayal et.
Şimdi.
Başardık!
<laughs> Hadi hemen gidelim buradan. Bu taraftan Gülçin. Benim madalyonu kullanmam gerekiyor.
Tak madalyonu boynuna, renkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar seninle. Mavi ışın gücü! Merak etme ağaç şapalatı. Nasılsa oradan çıkmanın bir yolunu bulursun. Hadi Gülçin gidelim.
Neler oluyor böyle? Sen yoksa bir süper kahraman mısın?
Elbette değilim Gülçin. Önce buradan gidelim, hepsini anlatacağım. Mavi ışın! Hıh, ama nasıl olur?
İmdat!
Mini, mani acil durum. Şapalatlar Neşe ve Gülçin'i yakaladı.
Ah, tahmin etmiştik.
Merak etmeyin. Neşe'yi mutlaka kurtaracağız. İmdat! Yok oldum. Kendimi göremiyorum.
Gülçin, sakin ol. Yok olmadın. Sadece görünmez olduk ve bu harika.
Harika mı? Bunun nesi harika? Görünmeden tenis oynayamam ki. Başıma gelenlere inanamıyorum.
Gülçin, yeniden ışınları etkisiz hale getirebiliriz. Ve artık görünmediğimize göre kolayca buradan kaçabiliriz.
Ha, güzel fikir ama benim hiç topum yok. Hepsini kullanmıştık.
En sevdiğim topumu burada bırakacak değildim. Bende bir tane var.
<gasps> Harika! Çabuk ol Neşe. Dur dur. Dikkatli ol. Odaklanmayı unutma.
Şşt! Sessizliğe ihtiyacım var.
Tamam.
Şimdi!
Neşe, neredesin? Seni göremiyorum.
Bana elini ver. Bak, buradayım.
O elim değil, boynum.
<laughs> Pardon.
Hadi gidelim.
Bir dakika. Işınları yeniden çalıştıralım. Gittiğimizi hemen anlamasınlar.
Aa, Neşe'nin madalyonundan sinyal alıyoruz.
Neşe, sen misin? Evet, benim.
Ama seni göremiyoruz.
Biliyorum. Silgi şapalatı beni de Gülçin'i de sildi. Yani aslında görünmez yaptı.
Demek ki silmiyor muymuş? Sadece görünmez mi yapıyormuş?
Neredesiniz peki şu anda tam olarak?
Şapalat konseyinden kaçtık. Dışarıdayız. Bize yakın mısınız?
Evet Neşe, çok yakınız.
Seni gördüm. Yani sinyallerini gördüm. Sana doğru iniş yapıyoruz.
Ablam nerede? Yoksa onu bulamadınız mı?
Merhaba Mutlu. Ben buradayım. Sadece görünmüyorum.
Abla, bana sen mi sarıldın?
Evet Mutlu benim.
Oh, sonunda dünyaya geri döndüm. Ama hala görünmüyorum. Yeniden nasıl görünür olacağınızı biliyorum. Nasılmış? Hemen söyle. Tenis turnuvasına yetişmek istiyorum.
İkiniz de gelmeyince turnuva önümüzdeki haftaya ertelendi.
Olamaz.
Peki nasıl görünür olacağız?
Su içmeniz yeterli. Su içince silgi şapalatının tüm etkisi kayboluyor.
Ben hemen suyu getiriyorum.
Her şey yoluna girecek. Hiç merak etmeyin.
<laughs> Alın bakalım çocuklar suyunuzu.
Sonunda yeniden görünüyoruz.
Her şey yoluna girdiğine göre haftaya turnuvada görüşürüz.
Ha? Görüşürüz Gülçin.
<laughs> Hadi bakalım çocuklar. Hep beraber bahçede yemek yiyelim.
O madalyonla kim bilir daha neler yapıyor. Belki de onun sayesinde bu kadar iyi oynuyor. Bu hiç adil değil. İmdat! Ha? Sen bana bir şey mi anlatmak istiyorsun?